Selam millet, ben Enes. Bugün yeni bir çekiliş videosuyla beraberiz. Yanımda da Yiğithan var. Ortak bir çekiliş yapacağız. Hemen geçelim ne vereceğiz ona. Şuradan bir dakika, video başlamış, hemen başlamış. Şuradan Steam'den bir tane oyun vereceğiz. O CSGO olacak. CSGO vereceğiz işte, orijinal. Ve bir de premium vereceğiz. Bu da her şey değişen premium. Skin'in şifresini, adını falan. Adını değiştirmeye bayağı var da yani açıklanana kadar bence değiştirilebilir. Ve katılmak için yapmanız gerekenler Velas HD ve Xcroe kanallarına abone olmak. Kanallar açıklamada var. Relas HD kanal benim kanalım yani. Şu kanala abone olmak. Şuradan abone olma bir tuşu var. Oradan abone olacaksınız ve Xcroe, o da Yiğithan'ın kanalı. Onu da buradan abone olacaksınız yani. Şöyle abone ol. Bir de zaten bu videoda aşağıda açıklama kısmında iki kanalın linki de olacak. Yiğithan da kendi kanalında paylaşacak bu videoyu ve yorumlara yazmanız gerekenler şöyle mesela. Bir de videoya like atmak ve paylaşmak. Nasıl paylaşacağız diye sorarsanız like atmak zaten buradan. Paylaşmak da şöyle. Ya Twitter, Facebook, Google Artı falan. Şuradan yapmanız gerekenler şöyle. Katılıyorum. Like attım. Paylaştım. İki kanala da abone oldum. Ve başka ne varmış? İletişim adresi Skype ya da Facebook. İletişim. Mesela şuraya Facebook'unuz varsa Facebook. Facebook'ta paylaşırsanız Facebook profilinizi falan açacaksınız. Ona bakacağım ben zaten. Ya da Skype. Skype şöyle. Yani paylaşmak falan, like atmak zorunlu. Bir de benim kanalım şu an 398 abone. Yani 400 abone gibi bir şey. 100 abone sonra 250 abone. Ne 250'si? 500 abone de açıklanacak. 100 abone sonra ve Xcroe HD kanalda şu an 115 abone. 116 hatta. 250 abone de o açıklanacak. Bu kadar beyler. Yani bunları yapmazsanız, dediklerimi yapmazsanız katılamazsınız. Yorumlara yazacaksınız. Ve çekilişte o açıklanır yani kısa bir sürede. Paylaşmazsanız olmaz. Bir de Yani 5 kişi getirenin ismini 2 kere yazacağım. 10 kişi getirseniz 3 kere, 4 kere falan değil. Öyle. 5 kişi getiren 2 kere yazılır. O kadar beyler.
Bir de mesela diyelim ki Enes'in kanalı 500 abone oldu. Benim kanalım fazla artmadı diyelim. Ya da Enes'inki fazla artmadı, benimki çok arttı. Bu sefer çekiliş açıklanmayacak. Yani iki yani aynı anda iki kanalda abone olmamız lazım.
Ya açıklarız yine de.
Çünkü o 500 olunca ben daha düşük olunca bu sefer demek ki birileri iki kanala da abone olmamış oluyor. O yüzden yani iki kanalda abone olmanız zorunlu. Olmazsanız zaten belli oluyor eşitlikten.
Bir de o 5 abone getiren ilk kere yazacağım falan. Bot getirecekseniz hiç getirmeyin, onu söyleyeyim. Birkaç kişi öyle çekişte bot atmış kanalıma. Yani kanalımda benim bot falan yok hayatta. Görürsünüz zaten.
Evet işte öyle.
Yani var
Bir iki daha çekiliş olacak zaten. Onları diğer videoda görürsünüz. Bitti benim.
Evet, bu kadar beyler. Bir de şunu açıklayayım. Mesela yok şey CSGO diyeceğim. Ha, şöyle. Kazanın ismini falan yorumlardan bulacağım ve ona vereceğim direkt. Bu kadar beyler. Yapmanız zorunlu şeyleri söyledim. Yorumlarda sorarsanız ne yapacağız diye katmam o kadar. Video izlemeniz zorunlu, bu kadar. Hepinizi seviyorum, bay bay.